Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tahinli ve haşhaşlı kurabiye yapacağız. Ürünlerimi hemen tartmaya başlıyorum. İki ölçüden yaptığım için ben 2 kilo undan yapacağım. Sizlere 1 kilodan olan tarifi vereceğim arkadaşlar. Yani 1 kiloya 3 yumurta, ben şimdi 6 yumurta ekliyorum. 300 gram toz şeker, bir sıyırma toz bardağı toz şekerimizin ne kadar geldiğine bakıyoruz. 180 gram arkadaşlar. Ortalama 1,5 bardaktan fazla giriyor 1 kiloya demek ki. 500 gram margarin, 100 gram krema yağı kullanıyoruz. Bu bizim pastanelerde kullandığımız bir üründür. Eğer ki siz bunu bulamazsınız, margarini 600 gram kullanabilirsiniz. 2 kilogram un, 40 gram kabartma tozu, ve bir çay kaşığının ucuyla vanilya veriyoruz arkadaşlar. Tatlı kurabiyelerde vanilya önemlidir. Önemli bir lezzet katar arkadaşlar. Tüm malzemeyi arkadaşlar verdikten sonra hamurumuz, ununu da verdikten sonra böyle bir kıvama geliyor ve hamurumuzu işlemeye başlıyoruz. Arkadaşlar yoğurduğumuz hamurumuzu şöyle bir parça alıp biraz ezelim. Ezip içindeki yağı biraz daha harekete geçirelim. Ve şöyle yaklaşık 1 lira kalınlığında fitiller haline getiriyoruz hamuru. Ürünü yaparken mavi toz haşhaş kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle tezgahıma döküp yapmış olduğum fitilleri üzerinde fazla ezmeden haşhaşın üzerinde yuvarlıyorum. Ve haşhaşı, hamurun haşhaşı tutması için biraz da boş tezgahımda yuvarlıyorum arkadaşlar. Tüm hamuru iki parmak kalınlığında dilimliyoruz. Şöyle iki parmağımızın kalınlığında dilimliyoruz. Ürünümüzü tavaya bırakıp parmağımızın orta kısmıyla hamurumuzun orta kısmına baskı yapıyoruz arkadaşlar. Ortasına bir delik açıyoruz.
Yani hamurumuzun şu kısmına şöyle bir delik açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir kullana torba yardımıyla tahinimizi kurabiyelerimizin ortasına sıkıyoruz. Yalnız tahini haşhaşlı olan kurabiyemizin ortasına sıkıyoruz. Çünkü tahinli haşhaşlı kuru pastamızı yapıyoruz. 170'e 160 derecede arkadaşlar ortalama bu derecede 15-20 dakika kadar pişiriyoruz kurabiyemizi. Ve kuru pastalarımızın pişmiş hali. Görmüş olduğunuz gibi görsel olarak çok güzel kurabiyeler. Bana soracak olursanız. Alt kısmı bu şekilde izmarit rengine yakın bir renk olunca arkadaşlar kurabiyemiz pişmiş anlamına gelir. Kakaolu kurabiyemizde de bu şekilde çatlamalar meydana gelir alt kısmında. Yani kuru pastamızı pişirirken çok sert bir hal almasını bekleyemeyiz fırındayken, bu yanması anlamına gelir.